Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben çok iyiyim, çok şükür. Yine yüzüm gözüm aynı <laughs> kızarık. Olsun, artık daha takılmıyorum. Akşam akşam bu böyle. Bugün böyle bir çekim falan alamadım. Aslında bugün biraz rahatsızdım arkadaşlar. İyi geçmedi benim için. Böyle hep uyku halindeydim açıkçası. İş yerine de gidip geliyorum ya. Yine ister istemez oralarla ilgileniyorum yani. İşlerimiz bitti. Mutfağı çok şükür yerleştirdim ama ben de diyorum ya bittim, bayağı bir yorulmuşum. Evde de işlerim var. Evde bugün falan biraz bir iki bir şey yaptım ama yarın en güzel. Çarşamba akşamı yine Hayatın abimler gelecek bana, Allah kısmet ederse. Biliyorsunuz geçen de ben de gitmiştim. Ha bu arada bu konuyu da açıklamaya getireyim. Biri yazmış ki ablanın çağıramadığı yerde. Arkadaşlar yani şimdi bir abim bir ablam. Bu yorum bana düşmez yani. Bana çağrıldığında ben kim geliyor diye sormadım şahsen. Kimi daha çağırdın diye sormadım. Zaten hani Sercan da suçlanmış. Aslında o çocuğun da hiçbir günahı yok. Hani dayısı sonuçta yani kimi çağırırsa gidecek. Yabancısı değil ki, dayısı. Ne bileyim ben gittiğimde zannettim ki hani herhalde dedim ablama söylendi de işi vardır. Ben yorum yapmadım. Ben kim istediğini istediğini çağırabilir. Neyin olursa olsun. İster onu çağırır, ister onu çağırır. Yani sen buna şart koşamazsın. Onu da çağırsaydın da bunu da yapsaydın ya bize düşmez. Çünkü biz de bir misafiriz. Biz de bir çağrılmışız, gitmişiz yani. Orada bile baktım ki benim de yapmadığım, etmediğim konuşmalı şeyler yargılanmışım. Çok yanlış diye düşünüyorum. Çok çok yanlış. Diyorum ya ben Allah razı olsun geldi. Ne zamandır diyordu yanıma gelin diyerek. Ben de sizi alacağım, sizi alacağım diyordum. Önce dedi siz gelin. Önce sizi çağıracağım. Sonra da beni bir akşam aradı abim. Sağ olsun dedik hani gelirseniz işte iftar yarın, işte yarın akşam benim buraya gelin dedi. Ben de iftar açalım. Ben dedim ki hani önce ben alacağım. Önce dedi siz gelin. Sonra, abim çünkü hiç bize gelmediler Hayatın abimler, biliyorsunuz hiç görmediniz. Hiç yanıma gelinmedi. Çünkü müsait olmadılar. O anda aradıklarımda da müsait değillerdi. Köyde falan da. Dedi geliriz. Sen önce bize gel. Tamam dedim. Özgür'le de zaten abim çok iyi anlaşıyorlar. Muhabbetleri de iyi. Yani ben bilmiyorum. Hatta orada değil mi Sercan'ı da orada gördüm. Çocuğun ne suçu var? Dayısı çağırmış gitmiş yani. Şimdi bunun altından da şey çıkarmak işte onu niye çağırmadın, niye ötmedin? Bu bana düşmez. Sonuçta abim ama benim evim değil yani. İsteyen istediğini çağırır. Ne diyeyim ben şimdi? O gelmedi ben de gelmeyeyim denir mi? Kardeşler arasında ona şöyle yaptım ben de gelmeyeceğim etmeyeceğim. Böyle bir şey bana düşmez yani. Ablam biliyor, beni anlıyor. Sonuçta yani böyle bir şey benim yani bir şeyim değil. Ben karar vermemişim. O gelsin.
İşte ben gelmem falan dememişim, öyle bir şey yok ki. Arada bizim aramız her zaman hepsiyle iyiyim ben yani. Herkes bunu bilir. Benim hiçbir şeyim yok. Hatta diyorum ya çarşamba akşamı da ben çağırdım. Bana gelecekler. Ablam köye gidecekti bugün, daha görüşmedik. Herhalde gitmiştir diyorum. Sercan'ı da görmedim. Köye çıkacaktı. Sercan'a dedim hatta annen gidince iftara gelirsin yanıma diye. Çünkü annesinin yanından biliyorsunuz ayrılmıyordu çocuk. Ne yapsın? Annesi gidene kadar yanındaydı. Ablam işi zor. Gerçekten zor. Kolay değil. Bunun da farkındayım. Bir insan hani mecburiyet diyeyim ben size. Mecburiyet olmasa farkındayım. Bunun üçte bir olmaz. Çünkü eşine bir şey dinletemiyorsan, hadi kışın neyse köyde kalmaya gerek yok ki. Yazın kalınıyor zaten. Ama işte eniştem biraz dediğim gibi farklı bir insan. Ona ben yargıda bulunamam. Ne yapsın? Biliyor, görüyor, göre göre ne yapsın? Mecbur katlanıyor işte. Ama de ki üzülmüyor muyum? Üzülüyorum tabii ki haline. Elinden gelen bir şey yok. Ne geri çekilebiliyor, ne ileri gidebiliyor. İkisinin orta yerinde kalmış bir durumda yani. Allah diyorum yani durumda da bırakmasın. Şimdi kendi açımdan düşünüyorum. Herkesin yapısı farklı. Ben dayanabilir miyim? Büyük konuşmayayım. Büyük konuşmayayım yani. İstemediğin bir şey yapmak çok zor bir şey. Yani adamı yola getiremiyorsan o zor bir şey. İyi eniştem tamam özünde iyi bir insan olabilir ama bu para konusunda tabii ne yapsın? Adamın böyle yani. Böyle gelmiş böyle gider. Bu değişmez yani. O cimriliği değişmeyecek. Yapacak hiçbir şey yok. Dıştan herkese iyi. Ama para dokunma bana, dokunmam sana yani. Para istersen buz gibi soğarım senden. Artık. Mecbur dayanacak. Köye çıkacaktı işte. İstemeye istemeye. Çocukları var çünkü iftarda tabii Sercan'ı falan var. Biliyorsunuz yedirmeyi içirmeyi de seven bir ablam. Aklı da burada kalacak o kesin. Dedim Sercan'dan yana bir dert yok, bana gelir. Ondan sonra ne yapsın artık, gidecekti. Ben sizi de diye alamadım ama diyor siz hani bizi al. Öyle şey olur mu dedim yani, sen beni alamadın diye. Zaten geliyoruz gidiyoruz, sorun yok yani, ben bu tür şeye takılır mıyım? Asla takılmam. Yok alamadı edemedi diye. Bu arada tabii Sevilcan'ımın üzüldüğü yorumlar oldu. Bunu ben fark ettim. Kaldırdım zaten. Çoğunu kaldırdım. Ya şimdi şu vardır. Zevkler ve renkler gerçekten tartışılmaz. Normalde Sevilcan'ı biliyorsunuz. Zaten şıkır şıkır her zaman öyle giyinir. Gayet şık bir bayandır. Giyinmesini bilir yeğenim. Gerçekten de güzeldir de zaten. Bunu bilen biliyor. Kimi yorumlarda üzüldüğünü fark ettim. Hatta birine cevap bile vermişti. Kaldırdım hepsini. Çünkü kırılıyor. Üzücü olmuş çünkü. Ya normalde tabii ki Yani bence üstünü başını ben çok beğendim. Gayet güzel. Fizik var. Bir kere fizik var. Zayıf yani. Kızcağızın boyu bozu yerli yerinde. Yeğenim diyelim, güzellik hepsinde başka güzellik yani. Yeğenlerimin yakışıklılar da maşallah, güzeller de hepsi başka. Yani kırılmasını tabii ki istemem. Sonuçta onunla ben bir olma ihtimalim sıfır da. <laughs> Artık ne yapalım, biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz. Evet, ablam da kendini bırakmış ama düzelecek. O biraz tabii moralle alakalı. Düzelir düzelir, hepsi düzelir. Çünkü ablam böyle bir arada bırakır, sonra kendini düzenler. Kesinlikle bırakmaz yine iyi kötü. Az kilosunu verirse zaten değişir hepsi. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Böyle bir hapşırma <laughs> isteği geldi. Ben de içeride kıza yine yemeklerini verdim. Çocuk doğru bir şey yemiyor ya işte. Özgür dışarıdaydı. <clears throat> Ha, Perşembe günü de yine şeyleri alacağım. Eltimle ablamı falan alacağım. Özgür'ün ablası falan işte ablamızı alacağım. Hepsini bir çağıracağım komple. Ben de şeydir yani, kimse kimseye ayırmak istemiyorum ben. Kalabalık da olsa hepsi bir arada gelsin. Ben de öyle. İyi geçiyor. Güzel de oluyor yani. Zaten abimlere de Hüseyin abimlere dükkanda alacağım, iş yerinde. Çünkü onlar buraya gelmek istemedi. Şimdi merdiveni çıkamıyorlar. Anlıyorum. Ben bile yani zorlanıyorum. Onlar daha çok zorlanıyorlar. Karı koca ikisini artık dükkan iş yerinde almayı düşünüyorum. Bir gece de güya anneme şey yapacaktık. Ben giderim artık. Ya da onu az daha iyileşse, kendine tam gelmiş değil arkadaşlar. Bunun farkındayım çünkü sürekli daha da yatar olmuş. Daha da böyle bir halsizlik var üzerinde. Tabii bu halsizlik beni çok korkutuyor ama Allah'ım diyorum yani sen görüyorsun. Bizden biraz daha alma diyorum, dua ediyorum yani. Biraz daha bizimle kalsın. Kalsın yani, ona ihtiyacımız var. Önce Allah'a sonra ona yani. Allah'ım bunu biliyor. Şükürler olsun, azıcık olsun ayağa kalkıyor bir iki ama eski hali yok. Gerçekten yok. Bu akşam hatta ben onunla bir video almak istemedim. Baktım ki zaten 2 gündür zorlanıyor konuşmakta. Kırılmasını da istiyorum. Yarın alırım artık dedim. Onu da sevindirdim. 17'sine sana randevu aldım dedim. Dert ediyor, biraz takıyor kafaya. Dedim geri şey yapma, sıkılma. Bu tür şeyleri düşünme. Allah'ım koruyacak öncelik. Götüreceğim. Allah izin verirse. Kente götürecektim. Buraya özele götürsem şimdi o hep oraya alışkın ama masrafları da yana dert etmedim yine de ama oraya bir daha sokacaksın. O tomografi çektirmek istemiyor. Ama şimdi devlette bunun çektirdiği her şey belirli. O film orada görebilecek yani kişi. 3 aylık en azından geçerli benim bildiğim. Görebilecek yani doktoru. Şimdi bir daha çektireceğim. O kadına zahmet, oraya yatmak istemiyor. Oraya girmek zor yani. Zor yatıyor. Biri de bensem aynıyım yani. Belki de isteyecekti ki MR isteyecekti.
Daha zorlanacaktı. En son dedim ki en azından İlhan Özdemir'i alayım ki orada çok fazla şey olmuyor. Kalabalık olmuyor. Aksu tarafı daha fazla. Buradakinde çok fazla kalabalık olmayacağı için saati zaten belirli. Özgür'le beraber götürürüz. Ondan sonra nörolojide tedavisine başlar bir an önce. İşte zaten ameliyat falan olacak hali yok benim bildiğim. Bu yaşta etmezler zaten. Kan sulandırıcı ilaçlarla rahatlatırlar. Damar açmaya çalışacaklar. İşte yani hepsi bir vesile. O kafasına vurması bile bir vesile yani. Aslında sert vurmamış. Koltuğa biraz panik olduğu için iyi oldu götürmemizde. Bizi böyle bir en azından bunu öğrenmiş oldum. Allah korusun ileride bir şey olsa, bir yerinde felç kalsa ne yapardık? En azından onu öğrendik işte. Allah'ın bir yerde diyorum ya çare gönderecek ya. Bir şekilde destek oluyor. Yani Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbime. Önümüzdeki o şeyi kaldırıyor yani. Sıkıntıları alıyor en azından. Bunu bize gösteriyor. Baştan gösteriyor. Allah'ım korusun. Tek duam o. Onu korusun, bize bağışlasın. Başka hiçbir şeyde gözüm yok. Gerçekten yok yani. Çünkü insan bir şeyini kaybetmeden değerini bilmeli, bilmeli, gerçekten bilmeli. Şükürler olsun. Ben o değerini onun bildiğime düşünüyorum. Gerçekten bildiğimi düşünüyorum. Onun diyorum ya yokluğunu düşünemiyorum. Sadece o zaman Allah'ım diyorum yani yardımcı olur. Ama zor. Hiç kimse için kolay olmaz. Hiçbir anne baba yeri çok çok farklı bir şey. Ama işte ne yapsın o da kendi haline şu anda yine diyorum ya her gidiyorum yatıyor. İnşallah biraz toparlar, zayıflamış. Bunu da fark ediyorum. Yüzüne baktıkça daha çok fark ediyorum. Hani böyle dikkatli bakınca eski halinden daha bir değişik geliyor gözüme. İnşallah Allah'ım diyorum sağlık versin. Götüreceğiz, rahatlayacağız. Benim günüm bugün evet uyku halinde geçti arkadaşlar. Kendimde olmayarak. Bugün aslında çok planlarım vardı. Ama ev için çok çok planım vardı. Neyse yarın ayağa kalkacağım. Allah izin verirse, işten yine erken gelebilirsem hemen ev barkımı toparlayıp işte ben bir gün önceden çeşitlerimi yapmaya başlıyorum genelde. Çünkü ertesi gün yine iş yerine gideceğim için kendime hazırlıyorum. Ne yapacaksam, ne edeceksem tek tek ona göre işlerimi yoluna koyarım yani Allah'ın izniyle. Yapacaklarımı da beynimde tasarlıyorum. 2 gün işte alacağım misafirlerime. Ben ama mutlu oluyorum. Gerçekten mutlu oluyorum. Allah o gücü versin yeter ki bana. Birilerini ağırlamak onu mutlu ediyor beni. Yabancılarım değil ki. Biri abim, biri de yine abimiz gelecek. İşte benim eltilerim var. Yine ablam var. Görümcem.
Yabancımız değil yani. Çok mutlu olacağım şahsen. Benim için öyle. Geldiklerinde öyle oluyorum. Misafir benim için çok farklı bir şey. Elimde yeter ki o gücüm olsun. Yapacak gücüm olsun. Hiçbir şeyde gözüm olmuyor yani. Yaparım ben. Sıkıntı yapmıyorum yani. Hazırlık konusunda hiçbir sıkıntım da olmuyor açıkçası. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi açıklamalarımı da yaptığım için şu anda anlayacaklar diye düşünüyorum. Abim konusunda evet baskı yapmasınlar bence. Ablam da isteyerek oyunu yaptığınızı düşünmüyorum. O anda bir anlık şey için yorumlarda onun da canı sıkılmıştı. Onu da fark ettim dün akşam. Çünkü evet biraz üzücü yorumları görünce o da üzüldü. Hepsi düzelir. Hiçbir sorun yok. Çünkü kardeşler arasında bir sorun yok. Hani insanlık hali belki o anda onu ayrı almayı düşündü. Olabilir yani. Sonuçta ben de bakın bir gece dalgınlığıma gelmiş. Aslında Necla ablamla neden ben dedim Esra ablamı bir arada almadım, peş peşe aldım. İnanın yemin ederim bunu düşünmedim yani. Belki Necla ablam olsa şöyle düşünebilirdi. Başkası olsa işte onu aldı da öncelik beni almadı. Bizde bak böyle bir şey kesinlikle olmaz aslında. Ertesi günde ben onu çağırdım. Ya hatta dün pişman oldum yani. Neden dedim ben böyle yaptım ki? Gelecek şuradaki kişiydi. Hep beraber daha bir kalabalık oluştururduk, daha iyi olurdu. O anda işte gaflet, Ramazan'ın şeyi yani. Benim Ramazan'da yalnız şunu fark ettim. Benim beyin duruyor arkadaşlar. <laughs> Resmen böyle dalgınlaşıyorum. Dalgınlaşıyorum. Ondan dedim yani beni yanlış anlamamıştı Allah'tan geldi Necla ablam da. Yani kötülük yok içimizde. O da öyle olabilir insanlık hali. Başka gün çağırırım onu da öyle diye düşünmüş olabilir. Olabilir yani. Allah kerim bakalım. Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Beni anladığınızı zaten inanıyorum. Çoğunuz beni anlıyorsunuz. Bunu da biliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum hatta. Görüşmek üzere. Görüşmek bay bay.